Hepimiz küçükken bir oyun oynarken çok iyi anlaştığımız veya çok iyi oyun oynadığınız güzel hatıralarınızın olduğu ama sonradan kaybettiğiniz, belki de arayıp bulamadığınız ancak ismini, neler yaptığınızı asla unutmadığınız bir dostunuz olmuştur. Öyle ki tüm güzel anıların, nostaljinin bir ortağı, bir parçasıdır bu kişi. Kimi için Minecraft sunucularında, kimi için ise onlarca oyun arasında edinilen bu arkadaşlıkların bazıları bir ömür boyu sürse de bazıları o kadar şanslı olamıyor. Peki siz bu kaybettiğiniz insanları, arkadaşları ve o duyguları yeniden yaşamak için çabaladınız mı? Ben yaptığım için söyleyebilirim. İnternette ismini aratmaktan, oyun hesabını kurcalamaktan neler neler yapmıştım. Ancak kendisine maalesef hiç ulaşamadım. YouTube'da gördüğüm ve arkadaşını aramak için kurulan bir kanalı görüp gülümsemiştim. Ancak kanalı biraz kurcalayıp araştırınca hiç beklemediğim şeyler bulacaktım. Selam. Videoya geçmeden önce videoyu beğenebilir, kanala da abone olabilirseniz çok sevinirim. Bu tür geri dönüşler beni video yapmakta motive ediyor. Ayrıca açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucuma ulaşabilir, video hakkındaki düşüncelerinizi ve fikirlerinizi belirten bir yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Çünkü hepsini okuyorum. İyi seyirler. Kanal YouTube ana sayfamda karşıma çıkmıştı. Göz atınca ise içeriğini hemen anladım. Biri yıllar önce arkadaşıyla olan videolarını paylaşmış, eski anılarını saklamak için albüm saklar gibiydi. Kanalın açıklaması ise amacını kısaca açıklıyor. Bu kanal eskiden beraber Roblox oynadığım ve uzun zamandır çevrim içi olmayan Brandon arkadaşımla alakalı. Paylaşımda kullandığımız hesap Number 369'da yaptığımız ancak pek de göz atmadığım haritaları falan gösteriyorum. Nostalji yaşamak için güzel geliyor. Umarım ilginç bir şey bulabilirsiniz. Bunu sadece meraklandığım için yapıyorum. Videolarına baktığımızda ise 2 yıl aralığında yüklenen 18 video görüyoruz. İlk videosu olan intro ise kanalın açıklamasını kısaca özetliyor. 2008'in sonlarında tanıştığı Brandon'la her gün oyun oynamalarına rağmen bir gün çevrimçi olmayı bırakmış ve ondan asla haber alamamış. Brandon ise bu hesapta kendi evini bir Roblox haritasında yeniden canlandırmıştı. Ya da denemişti denebilir. Standart model olarak gelen Roblox evinden bir farkı yoktu. Sadece içeride bir koltuk vardı. Ancak bu Brandon'ın yaptığı ilk eviydi. Güncellemeleriyle beraber nasıl değişim geçirdiği bir sonraki videolarında belli olacaktı. İkinci video yeniden Brandon'ın evini yaptığı haritasını tanıtmakla ilgiliydi. Bu sefer Brandon bir alfabe eklemiş ve evin ikinci sürüm olduğunu göstermek için büyük bir iki yazmıştı. Evde ve çevrede de bazı değişiklikler görülüyordu. Örneğin etrafta ağaçlar belirmiş, oyuncakların olduğu belirtilen büyük renkli kutular vardı ve ev sarı rengine dönmüş, evin içinde de bir televizyon koyulmuştu. Televizyonun altında ise parlayan bir kumanda vardı. Kumandanın üstünde kumandayla çok oynama yazıyordu. Videoda Brandon'ın en sevdiği rengin sarı olduğunu yazıyordu. Bu evin çatısını ve rengi değişen koltuğu açıklıyordu. Bu detaylardan sonra 3. videoya göz atmak istedim ve bu video ilk iki videoya göre çok uzundu. Haritanın 3. sürümünde uçan bir malikane, onlarca kullanılmamış eklenti ve gariplikler vardı. Ayrıca evin içinde diğer haritalarda bulunmayan bir Brandon NPC'si de vardı. Kendisine dokununca diyaloğa girebiliyordunuz. Brandon'la konuşunca bu kapı odama gidiyor, o yüzden girmeyin. Tabii ki şaka yapıyorum, sadece odamdaki eşyalara dokunmayın. Özellikle ışık kutularına, çünkü eklemleri kırıyorlar. Odada bir bilgisayar, yatak ve ışık kutusu duruyor. Işık kutusuna girdiğinizde ise bacaklarınız kayboluyor.
Video bundan ibaret ve burada bitiyor. Bir sonraki video 4. sürümün 3'ten çok farklı olmadığını, bu yüzden birkaç sürüm atladığını ve artık önemsiz sürümlerden bahsetmeyeceğini söylüyordu. Evin yeni sürümünde üst kat çıkılmış ve girişte sizi bir mutfak karşılıyordu. Ayrıca evin her tarafında önceki sürümlerde bulunan ışık kutuları da vardı. Brandon'ın odasının önünde yeniden bir NPC vardı ve kendisi "Definitely perfect for sundowning", yani sundowning için muazzam diyor ancak sundowning'in direkt bir çevirisi yok. Gün batımı sendromunun buraya uygun olmayacağını düşünerek sundowning kelimesini ikiye ayırdım. Belki güneşten gelen bir kuvvet, birinden bahsediyordur ama burada ne dediği belirsiz. Fazlasıyla garip olan karşılamadan sonra odaya girince önceki sürümleri kıyasla çok daha geniş bir oda bizi karşılıyor. Odada bir televizyon, duvarda ise bir haç bulunuyor. Brandon ise Amerika'da çokça popüler olan Hristiyan dostu olan VeggieTales ismindeki çizgi filmi televizyonda çizmiş. Kendisinin buradan ne kadar dini olan Hristiyanlığa bağlı olduğunu görebiliyorsunuz. Salona baktığınızda ise Brandon'ın babası olan kişiyi televizyonun karşısında atletle otururken görüyorsunuz. Televizyonun hemen yanında da bir pompalı tüfek mevcut. Neden bir pompalı olduğu anlaşılmasa da Brandon'ın babasının çok sinirli olduğu meçhul. Evin her odasında bulunan haçlar ailenin dindar olduğuna bir işaret. Ancak Brandon'ın Roblox profilindeki açıklaması Tanrı'yı sevmekle alakalı olsa da zamanında herkesin açıklamasını yazdığı bu metinde İsa'nın adı çıkarılmış. Tanrı'nın çocukları olarak bahsediliyordu. Brandon'ın burada geleneksel bir Hristiyan olmadığı böylece anlaşılabiliyor. Kanalda bundan sonra evle alakasız ancak Brandon'ın çalıştığı iki proje harita gösteriliyor. İkisi de tamamlanmamış projeler olsa da ikinci videoda havada yeşil bir kutu uçuyor. Ne kadar rastgele gelse de bu yeşil kutu sonradan karşınıza çıkacak. Kanaldaki sonraki videoda evin 8. sürümü tanıtılıyordu. Bu sefer bahçe ve evin etrafında bir çit çevrilmiş, ağaç sayısı çoğalmıştı. Hava gün batımı civarına ayarlanmıştı. Eve girdiğinizde ise bazı mobilyalar yer değiştirse de temeli aynıydı. Sadece sağ solda çok daha fazla pompalı tüfek bulunuyordu. Bir tanesi Brandon'ın odasının hemen kapısının sağında. Brandon'ın odasında ise önceki haritada bahsettiğim yeşil kutu duvarda duruyor. Üstünde ise yeşil kutu etrafı temiz tutuyor yazıyordu. Bu Brandon'ın bir çocuk olduğundan henüz anlamadığı bir biblo olabilir. Belki de ailesi ona yeşil kutunun etrafı temiz tuttuğunu söylemiştir. Haritada babası aynı yerde koltukta duruyor ancak annesi ortalıkta görünmüyordu. Önceki sürümdeki gibi mutfakta değil, odasının kapısı ise kilitliydi. Eğer bu sürümde Brandon'ın babasının önündeki televizyon kumandasının üstünden geçerseniz tahtadan bir kutu içine ışınlanıyor, şu mesajı alıyordunuz. Kumandaya çok dokundun. Bir saat toprak odasını kilitlendin. Bu belki de Brandon'ın maruz kaldığı bir cezalandırma yöntemidir. Belki de hayal gücü, bilemeyiz. Ama gariplikler burada son bulmuyor. Işık kutuları, yeşil kutu, hepsi bir gariplik, bir anomali taşıyor adeta. Kanal bu noktada ünlenmiş, insanlar kanal hakkındaki teorilerini paylaşmaya başlamıştı. En yaygın teori Brandon'ın babasının bir tür tarikata mensup olduğu, annesinin görünmemesinin sebebi ise evi terk etmesi olduğunu ve babasının Brandon'a karşı istismar uygulaması olduğuydu. Kanalda bazı videolarda herhangi bir şey bulmadığım için atlasam da videolardan birinde oyun içinde bulduğu bir silah, babasının silahıyla kıyaslaması dikkatimden kaçmamıştı. Bahsettiği silah televizyonun yanındaki pompalı tüfekti. Başka bir videoda ise Roblox'un yapı yapma ve arkadaşlarınızla beraber harita tasarım yapabileceğiniz bir bölümünde bir gariplik vardı. Arkadaşları farklı mekanizmalar, binalar yaparken kendisi bu binalara evinde bulunan yeşil kutular ve haç işaretleri eklemişti. Kendisi ise uzun bir bina yaptı ve binanın en üstünde bir haç vardı. Başkaları ona ne yaptığını sorduğunda ise sadece temiz diyerek yanıt vermişti. Bundan sonra Brandon Works kanalında uzun sürecek bir sessizlik başladı.
Tam bir yıl yeni video gelmedikten sonra kanala güncelleme artı evin son sürümleri adında bir video geldi. Her şeyin garipleşeceği, tabiri caizse karanlıklaşmaya başlayacağı videoydu bu. Yeni harita 19. sürümdü ve artık dışarıda oyuna başlamıyor, evin içinde başlıyordunuz. Dışarı çıkamıyor, hatta göremiyordunuz bile çünkü Brandon evdeki neredeyse her camı kapatmıştı. Aynı yerde duran babasının üstünde artık hazır yazıyordu ve evin her tarafı standart Roblox blokları koyulmuş garip bir hal almıştı. Brandon odasında bir platform vardı ve platforma çıktığınızda beyaz bir dünyaya ışınlanıyordunuz. Etrafta beyaz NPC'ler olmakla birlikte büyük ihtimalle cenneti tasvir eden bir bölümdü bu. Çünkü platformun üstünde heyecanla hayal ettiğim yer yazıyordu. Ayrıca evdeki bir poster çok garipti. Üzerinde yazanları okumak zor olsa da dikkatli bakınca okunabiliyordu ve teker teker şunlar yazıyordu. Televizyon izin verilen DVD'ler ile izlenebilir. Ev temiz ve ışık tarafından korunur. Her akşam haçları kontrol edin. Kendi yükselme skalanızı uygun oldukça takip edin. Yapılamayanlar içinse izin verilmeden televizyon kumandasına dokunmak yasak. İzin verilmeyen insanları eve almak yasak. Son sayım çeyreğinde dışarıda oyun oynamak yasak. Özelleştirilmiş ay dışında erken alçalmak yasak. Bu noktada alçalmanın Downing'in ve Sundowning'in intihar için adlandırılmış bir terim olduğunu düşünüyordum. Artık bir tarikatla bağlantılı olduğuna emindim. Özellikle bir intihar tarikatıyla bağlantılı olabileceği ihtimali aklımı bırakmıyordu. Bu evin son sürümüydü. Sonraki sürümünde her şey sıfırlanmış ve standart Roblox evine geri dönmüştü harita. Posterdeki yasaklar Brandon'ın dış dünya ile iletişiminin olmadığını ve sadece ailesinin onun görmesini istediği şeyleri gördüğünü gösteriyordu. Bu videoların ünlenmesi ve izlenmesi kanal sahibine bazı insanların ulaşmasını sağlamıştı. Hatta bazıları Brandon hakkında bilgiye bile sahipti. Videoda paylaşılan mesajda "Hey, bir arkadaşım bana Brandon ile ilgili olan videolarını gösterdi ve bir şey bilmen gerektiğini düşündüm. Kendisinin yaşadığı şehri biliyorsun değil mi? Bir arkadaşım da şehrinde yaşıyor ve şehirdeki çocuklar onun evden kaçtığını ve artık başka bir yerde yaşadığına inanıyor. Sana şaka yapmıyorum, ister inan ister inanma ama Brandon'ın Roblox'a son giriş tarihiyle uyuşan ve ortalıktan kaybolan bir çocuk vardı ve babası onun kaybolmasını şehirde büyük bir sorun etmişti. Sundown ve alçalma olayları ise şehrin efsanesi gibi bir şey. Detayları konuşmak istersen bana mesaj atabilirsin. 7 ay boyunca durgunluktan sonra kanala ilk buluşma adında bir video yükleniyor. Kanal sahibi Brandon'a tanıdıklar vasıtasıyla ulaşabilmiş, kendisiyle oyun içinde yıllar sonra ilk defa görüşeceği için heyecanla dile getiriyordu. Meğer Brandon babasının yanından kaçmış ve bu süreçte Roblox hesabının şifresini de unutmuştu. Kendisi oyuna girdiğinde ona sorulan bütün kişisel soruları görmezden gelmiş, yazı şekli ise eskiye göre çok değişmişti. Biraz sohbet ettikten sonra çıkması gerektiğini söyleyip yarın aynı saatlerde oyuna döneceğine dair söz vererek oyundan ayrıldı. Ertesi gün oyuna girdiklerinde Brandon'ı bir soru yağmuruna tutmuştu. Bunca süre nerede olduğu, evindeki o garip posterler, yeşil kutular, haçlar hepsinin bir anlamı olması gerektiğini düşündüğü için sorulara başlamıştı. Bu sorulara belli belirsiz cevaplar veren Brandon, kendisine sadece 1-2 yıl önce yaşadıkları anılarla ilgili soru sorulduğunda hiçbir şey hatırlamadığını, yaşadıkları anıları tamamen unuttuğunu söylüyordu. Ayrıca babasından ve onun inancından hoşlanmadığını, bu yüzden teyzesinin yanına kaçtığını söylüyordu. Bu noktada arkadaşı sinirlenmişti. Hiçbir soruya net cevap vermiyordu ve ona sadece ikisinin bilebileceği sorular sormaya başladı. Brandon onlara da cevap vermeyince onu arkadaşlıktan çıkarıp oyundan ayrıldı. Onun gerçek Brandon olduğuna inanmıyordu. Ertesi gün Brandon ona Roblox üzerinden yazıp kendini açıklamak istediğini ve bir bahanesi olduğunu söyledi.
Onu dinlemek isteyen ama sıcak bakmayan arkadaşı ise ona bir şans verdi. Brandon aslında gerçek Brandon olmadığını ama aynı dönem oyun oynayan arkadaşlarından biri Spartan olduğunu ona itiraf etti. Brandon'ın Roblox'u bıraktığını, onları unuttuğunu ve bunu aşması gerektiğini söylüyordu. Tam bu sırada hiç beklemedikleri bir şey oldu. Brandon gerçek hesabıyla oyunu giriş yaptı. Yanlarına geldi ve sadece şunları söyledi. Baba, ben çok kızgın, gitmek zorundayım. Lütfen beni affedin. Gitmek zorundayım. Üzgünüm. Ve oyundan ayrıldı. Kısa süre sonra Brandon yeni bir harita yapmıştı ve kanalın son videoları bu harita üzerineydi. Brandon kendine devasa bir kale yapmıştı. Kalede neredeyse bir çocuğun Roblox'ta arayabileceği her şey bulunuyordu. Bir video sadece bu kaleyi tanıtmaya adanmıştı. Videonun sonunda ise "Brandon, bunu görüyorsan ne demek istediğini biliyorum ve sana yardım etmek istiyorum. Lütfen buna izin ver" yazmıştı. Diğer videoda kalenin günlük güncellemelerini gösteriyordu. İlk günde kalenin çevresine bir dağ, otopark ve bilgisayarlar eklenmişti. Haritada devasa bir tabela da vardı. Tabelada yakında kral yazıyordu. Ertesi günkü güncellemelerinde dans pistinin üzerine son hafta partisi yazmıştı. Dağın üstüne hiçbir yere varmayan devasa bir çubuk da eklemişti. Üçüncü günde son hafta partisi tabelasının yanına sonrasında temizim tabelası ekledi. Her yeri dans pistleriyle doldurmuş, iki dağın arkasında gizlenmiş devasa bir yakında iyilerle tanışıyorum tabelası eklemişti. Kendisinin yatak odasındaki platforma gidilen cennet tasvirindeki NPC'lerin adı da iyiler, yani meleklerdi. Kanalın son videosu ise başlığında sadece nokta bulunan bir video. Açıklamasına baktığınızda kelime yok yazıyor. Videoda haritadaki kale ve her şey tamamen temizlenmiş, sadece Brandon ve yanında iki tane melek görünüyordu. Ayrıca kendisinin bütün kıyafetleri simsiyah dönüştürülmüştü. Brandon NPC'sine diyaloglar yüklemişti ve konuşabiliyordunuz. Kendisi, son güncelleme çünkü bunu okuduğunuzda diğer iyilerin yanında olacağım. Son yükseliş için yüksek bir hayata ulaştım. Kendisine nereye gideceği sorusunu sorduğunuzda bu bir sır ama cennet gibi diyebilirsin. Öğrenmek, hatta bir gün bana katılmak ister misin? Şu siteye bir göz at derim. Videoda site bağlantısı sansürlenmişti ve altında kırmızı bir yazı tipiyle başka kimsenin buna düşmesine izin vermem yazıyordu. Konuşmanın kalanında Brandon ilk hayatın asıl güç taşınan hayat olmadığını söyleyip bunu yapması gerektiğini söylemiş, sohbet etmek isterlerse arkasındaki NPC ile konuşabileceğini söylemişti. O NPC ile diyaloğa girdiğinizde ise arkadaşına yazdığı hazır bir cevap vardı. Tanıştıkları oyun oynadığı için mutlu olduğunu söyleyince Brandon, dostum sen misin? Tabii ki sen olmalısın. Umarım hala oynuyorsundur. Çok keyifli olmalı, buna eminim. Video ve Brandon Works kanalı burada sonlanıyor. Buraya kadar izlediyseniz gerçekte ne olduğunu anlatma vakti geldi. Brandon Works gerçek olmayan biri veya birileri tarafından kurgulanmış bir alternatif gerçeklik oyunu ya da kısaca bir ARG. İnsanların merak, gizem ve sorun çözme gibi duygularından faydalanıp onları eğlendiren bir proje olduğu da söylenebilir. Ne Brandon ne de kanal ne de bahsedilen tarikat gerçek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.